Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel rengarenk yazmama çok güzel bir model hazırladım. Modelim çarkıfelek, çeyizlik bir model hanımlar. Bugün yazmamın içindeki renklerin 4 rengini kullanarak yapacağım. Yazmamın içinde o kadar çok renk var ki hanımlar, bugün bu renkleri tercih ettim. İplerim altın başak, krem rengim 648 numara, yeşil rengim 383 numara, mor rengim var 36 numara, pembe rengim 5 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Keyifle yapabileceğiniz bir model hanımlar. Modelime başlıyorum. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım yazmamın kenarını. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. İpimi uzattım. İpimin üzerine yapıyorum hanımlar. Zürafa yaparak devam ediyorum. 4 tane zürafa yaptım. Buradaki fazlalık ipimi temizliyorum buradan. İpimi başa alıyorum. Bu sırada 3 tane zürafam oluşuyor. Bir tane zürafam eksildi. Başa alıyorum ipimi. Tekrar zürafa yapıyorum.
İki zürafam kaldı. İpimi başa alıyorum. Buraya köprü oluşturuyorum. Buradaki zürafaya değil de bir önceki battığıma iniyorum. Buraya bir köprü oluşturdum. Tekrar zürafaya batıyorum bakın. Aynı yere geçerek karşıya. İğnemle ayarlıyorum eşit olması için. Sıkı bir düğüm attım. Pırpır yaparak başlıyorum. 5. pırpırımı yapıyorum. Buraya toplamda 13 tane pırpır yapıyorum. 6. pırpırımı yaptım. 7.
13 tane pırpırımı yaptım, hazırladım hanımlar. Elimle düzeltiyorum pırpırlarımı. Baştaki pırpıra batarak buraya bir düğüm atıyorum. Modelimi çeviriyorum. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. Başa kadar böyle zürafa yapıyorum. Sonuna geldim. Son pırpırıma batıyorum. Tekrar modelimi çeviriyorum. Aynı zürafanın içine batarak burada bir tane zürafa yapıyorum. Burayı kapatmıyorum. Köşeye bir tane zürafa yaptım.
Başa geldim hanımlar. Şimdi pırpırıma inerek bakın pırpırıma batıyorum. Pırpıra batarak tekrar buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekil artırmış oldum yanlardan. Burada ipimi kesiyorum. Pırpırlarımın üzerine iki sıra zürafamı hazırladım hanımlar. Şimdi renkli ipimi alarak ikinci aşamasını yapıyorum. Bu baştaki sıfırdan kapatmadığım yere buraya bir zürafa yapmıştım. Bir düğüm atıyorum. İpimi düğümün arasına gizliyorum hanımlar. Bakın belli bile olmuyor. Tekrar aynı yere batarak buraya pırpır yapıyorum. Yanına iki adet zürafa yapıyorum. Baştaki zürafamın içerisine batarak buraya bir tane gözleme oluşturuyorum. Sıfırdan kapatmıyorum. Zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak buraya pırpır yapıyorum. Zürafanın içine batarak buraya sıfırdan bir düğüm atıyorum.
Bu yaprağın detayı bu hanımlar. Tekrar aynı yere batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Baştaki gözemeye batarak buraya zürafa yapıyorum. Tekrar zürafanın içine batarak buraya bir tane gözeme oluşturuyorum. Sıfırdan kapatmıyorum. Zürafanın içine batarak buraya pırpır yapıyorum kenara. Dördüncü pırpırımı yaptım. Buradaki gözemeye batarak buraya küçük bir tane zürafa oluşturuyorum. Tekrar zürafanın içine batarak ipimi geriye alıyorum. Aynı zürafanın içine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ben burada ipimi kesiyorum. Bu kanadımı tamamladım hanımlar. Bir tane de açık rengimle yapayım. Mor yaprağımı yaptım. Birinci yaprağımı, ikinci yaprağımı hazırlıyorum. İkinci yaprağımı hazırlarken açık renk ipimi aldım. Tekrar buradaki aynı zürafanın içine batıyorum. Renklerimin ikisi de aynı zürafanın içinde oluyor hanımlar. Bakın. Burayı düzgünce ipimi ayarlayayım, düğümümü gizleyeyim. Tekrar aynı zürafanın içine batarak buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın yanına iki tane zürafa yapıyorum.
Baştaki zürafamın içine batarak bir tane gözeme yapıyorum. Kapatmıyorum sıfırdan. Zürafanın içine batarak buraya zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içine batarak buraya bir tane sıfırdan düğüm atıyorum. Tekrar zürafanın içine batarak buraya pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırım oldu. Buradaki yapmış olduğum gözemeye batarak zürafa yapıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Buradaki zürafaya batarak buraya küçük olacak şekilde bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içine batarak bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Ben burada ipimi kesiyorum. İki tane yaprak hazırladım. Üçüncü yaprağımı tekrar buradaki bakın zürafamın içine batarak bir düğüm atıyorum. Kremle mor aynı zürafanın içinde oluyor.
Aynı yere batarak buraya pırpır yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Bu şekil yapraklarımı tamamlayayım hanımlar. Şu araya da ayarlayıp bir tane de diğer rengimle çiçeğimi hazırlayayım. Şu arayı da bu çiçeğimi tamamlayınca görüşelim hanımlar. Şu araya da bir tane ayarlama yapayım. Diğer çiçeklerimi de hazırladıktan sonra çiçeklerimi yaptım hanımlar. Şimdi çiçeğimi yatırıyorum. Buraya pırpır hazırlıyorum. Krem rengi ipimi alarak buradaki zürafama batıyorum. Buraya 3 adet pırpır yapıyorum. Çok güzel oldu. Şimdi şu araya 2 tane yaprak hazırlıyorum hanımlar. Buradan zürafalarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. zürafama batıyorum. Çiçeklerimi sık yaptığım için hanımlar araya 2 tane yaprak yapıyorum. 2 yaprak yeterli. Pırpır yapıyorum.
Pırpırın yanına iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafama batarak buraya bir tane gözleme oluşturdum. Yandaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafanın içine batarak buraya pırpır yapıyorum. Zürafanın içine sıfırdan bir düğüm atıyorum. Tekrar zürafaya batarak buraya pırpır yapıyorum. Videom fazla uzun olmasın hanımlar. Buradaki yaprağın tekniği şuradaki yapraklarım gibi bitireyim. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir modelimden yaparsınız. Yakından tutayım. Bakın çok güzel. Keyifle yaptığım bir model. Yazmamın içindeki desenlerini açayım. Bu sıklıkta böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar, ağır gösterişli çeyizlik bir model. Malzemesi karşı tarafa ait bu sıklıkta olacaksa 350 TL'lerde başlardım. Bu benim fiyat bilgim. Fikir amaçlı paylaşıyorum. Ben sipariş almıyorum hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.